Allah'ım, bu salgını buram buram gül kokan bahçelerin yokuşu eyle. Resulünün müjdelediği baharın son kışı eyle. Sana Ashab-ı Kehf'in duasıyla yalvarıyoruz. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Ya Rabbi, ben pişmanım. Bütün yapmış olduğum günahlardan. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha yapmayacağım. O saadetli, şerefli, güzel isimlerin hatrına, günahtan muhafaza buyurduğun Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun peygamber kardeşleri hatrına tevbemizi, duamızı kabul buyur. Şafi ismi şerifinle hastalarımıza şifa lütfet. Hafız ismi şerifinle bizleri muhafaza eyle. Rabbimiz, bu salgını durdurmak için gecesini gündüzüne katan herkese güç ve kuvvet ver. Sağlık çalışanlarına, doktorlarımıza, Lokman Hekim'e bahşettiğin şifa yollarını ilham et. Bize de bu hastalığın ciddiyetini, hayatta ve ayakta kalmamızın ehemmiyetini idrak etmeyi nasip eyle. Bu salgın hastalığa yakalanmaktan, başkasına bulaştırarak onun hastalanmasına, acı çekmesine sebep olarak kul hakkına girmekten sana sığınırız. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün sahibi Allah'a mahsustur. Rabbimiz, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapıtmışların yoluna değil. Amin.